Esselamu Aleyküm. Arkadaşlar, birinci ünitenin son konusu Ayet el- Kürsi ayeti. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, Ayet el- Kürsi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. İçinde kürsi sözcüğü geçtiği için bu isimle anılır. Bu ayette Allah'ın birliği vurgulanarak İslam'ın en temel ilkesi olan tevhid üzerine durulmuştur. Tevhid, Allah'ın varlığı ve birliği inancı. Arkadaşlar, kainattaki bütün olayların onun ilmi, iradesi ve kudretiyle gerçekleştiğine değinilmiştir. Sevgili gençler, yine Ayetel Kürsi'de Yüce Allah'ın bütün kainatın sahibi olduğu, her şeyin Allah'a ait olduğu, bütün işlerin ancak onun izniyle gerçekleşeceği ayette yer alan diğer hususlardandır. Sevgili gençler, Ayetel Kürsi'yi beraber okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tahfuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard ve la yeudu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sevgili gençler, burada yine okunuşu mevcut. Buradan arkadaşlar yararlanarak siz de eğer Arapçasını okuyamıyorsanız buradan arkadaşlar videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi anlamına bakalım. Anlamı esasen sınavda çıkacak olan bizlerin muhatap olacağı, sorumlu olduğumuz anlamına bakalım. Arkadaşlar şimdi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir. Bütün varlığın idaresini yürüten kayyumdur. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Yani bizler arkadaşlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Onlar görüp gözetmek, onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Yani Allah'a ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur, Allah'tır. Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar.
Şimdi baktığımız zaman o daima diridir. Hay, Allah'ın El-Hay ismi anlamı her zaman diri olan, ölmeyen, her şeyin varlığı onun varlığına bağlı olan. Birazdan sizinle tabloda paylaşacağım. Yine burada Kayyum ismi çıkıyor. Arkadaşlar Allah'ın Kayyum ismi kendi kendine yeterli olup yarattıklarını idare eden, yarattıklarını koruyup gözeten demektir arkadaşlar. Yani bütün varlığın iradesini yürüten. Arkadaşlar Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur derken tevhid inancı, Allah'ın varlığı ve birliği inancı geçiyor. Yine onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Burada arkadaşlar Allah'ın yine bir sıfatına burada değiniliyor. Yani özelliğine değiniliyor. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Yani arkadaşlar her şeyin Allah'ın olduğunu ifade ediyor. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? Burada şefaat arkadaşlar, yani kulun suçunun günahının bağışlanması için Allah'a yapılan yalvarma arkadaşlar. Bu manada kullanılıyor şefaat. Bütün şefaatler Allah'ın izni olursa gerçekleşir. Allah'ın izni olmadan hiçbir şefaat arkadaşlar gerçekleşmez. O kulların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Bak burada bakın ilim sıfatı var Allah'ın. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Yani arkadaşlar insanlar, bizler Allah'ın dilediğinden başka burada onun ilminden başka bir şey kavrayamayız. Sevgili gençler, onun sonsuz kudreti, bakın sonsuz Allah'ın kudret sıfatından yine burada söz ediyor. Gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Arkadaşlar bakın. Yine görüp gözetmek derken arkadaşlar kayyum sıfatıyla alakalı gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca odur arkadaşlar. Bu da el-azim sıfatı, büyüklüğünün sınırı, emsali, ölçüsü olmayan, herkes ve her şeyden yüce olan demektir. Arkadaşlar el-ali sıfatı ise izzet ve şeref ve hükümranlık bakımından en yüce olan demektir. Yani burası aslında Aliyyül Azim sıfatı arkadaşlar geçiyor. Şimdi bunları daha detaylı da göreceğiz. Çünkü sınavlarda en çok karıştırılan, yanlış yapılan Ayet-el Kürsi'nin anlamıyla alakalı geliyor. İnceleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yine bazı hususu sizinle paylaşmam gerekiyor. Bazı hususlar var. Yüce Allah'ın Yüce Allah Ayetel Kürsi'de İslam inancına ait hususları bizlere özet bir şekilde bildirmiştir. Bakın Ayetel Kürsi'de ne var ne yok. Bunu bir arkadaşlar beraber burada şimdi sizinle tartışalım. Mesela Ayetel Kürsi'de İslam'ın şartı var mı arkadaşlar? İslam'ın şartı var mı? Yok arkadaşlar. Peki imanın şartı var mı? Yok arkadaşlar. Peki ne var? Tevhid inancı var. Allah'ın bazı sıfatları var arkadaşlar. Az evvel sizinle paylaştık. Bu ayette Allah'ın birliği vurgulanarak İslam'ın en temel ilkesi olan tevhid üzerinde durulmuştur. Tevhid inancı biliyorsunuz ki Allah'ın varlığı ve birliği inancı demek. Arkadaşlar, sevgili öğrencilerim, kainattaki bütün olayların onun ilmi, yani Allah'ın ilmi, iradesi ve kudretiyle gerçekleştiğine değinilmiştir. Yüce Allah'ın bütün kainatın yegane sahibi olduğu, her şeyin Allah'a ait olduğu, bütün işlerin ancak onun izniyle gerçekleşeceği ayette bildirilen hususlardandır arkadaşlar. Sevgili gençler, bakınız Ayetel Kürsi en uzun ayet değildir. Bakara suresi içerisinde geçen Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Sevgili gençler, şimdi bakın bazı Allah'ın isimleri üzerinde duralım. Konumuzla alakalı. Burada Ayetel Kürsi ile alakalı. Şimdi Allah Celle Celaluhu kainatı yaratan, idare eden en yüce varlık. Varlığı zorunlu olan ve bütün övgülere layık bulunan Allah Celle Celaluhu'nun özel ve en kapsamlı adı. Sevgili gençler, sorularda, testlerde ve gerçek sınavda karşımıza çıkabilecek olan Ayetel Kürsi'de geçen Allah'ın isimlerini beraber burada inceleyelim. Şimdi El-Hay, varlığı devamlı olan, hayat sahibi, ölmeyen, diri, her şeyin varlığı onun varlığına bağlı olan demektir. Allah Celle Celaluhu'nun Esma-i Hüsna'sından biri, yani isimlerinden biri. Demek ki neymiş arkadaşlar El-Hay? Varlığı devamlı olan, hayat sahibi, ölmeyen, diri. Bakın, her şeyin varlığı onun varlığına bağlı olan El-Hay anlamını arkadaşlar gördük. Eğer not almak isterseniz videoyu durdurup not alabilirsiniz.
Bir diğer arkadaşlar El-Kayyum. El-Kayyum nedir? Allah'ın isimli e, sıfatlarından e, ve Esma-ül Hüsna'sından arkadaşlar geçen arkadaşlar Allah'ın isimlerinden bir diğeri nedir? Varlığı kendinden, kendi kendine yeterli. Bakın varlığı kendinden, kendi kendine yeterli. Yarattıklarına hakim ve onları koruyup gözeten. Bakın yarattıklarını koruyup gözeten demektir. Yine Allah'ın Esma-i Hüsna'sından biri, yani Allah'ın isimlerinden biri diyor. Arkadaşlar yine anlamı bu şekilde. Arkadaşlar bir diğeri El-Ali anlamına bakalım. İzzet, şeref ve hükümranlık bakımından en yüce, aşkın olan demektir. Allah Celle Celaluhu'nun Esma-i Hüsna'daki Esma-i Hüsna'sından biridir. Yani Allah'ın isimlerinden biridir diyor. Arkadaşlar Ali El-Ali İzzet, şeref ve hükümranlık bakımından en yüce, aşkın olan demektir sevgili gençler. Arkadaşlar bir diğeri El-Azim. Zatının ve sıfatlarının mahiyeti anlaşılamayacak kadar ulu olan demektir. Bakın zatı ve sıfatlarının mahiyeti anlaşılamayacak kadar ulu olan demektir. Allah Celle Celaluhu'nun Esma-i Hüsna'sından biridir. Arkadaşlar El-Azim büyüklüğünün sınırı, emsali, ölçüsü olmayan, herkes ve her şeyden yüce olan ve mahiyeti anlaşılamayacak kadar ulu olan demektir. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim. Anladığınızı umuyorum. Arkadaşlar ünitemizi değerlendirelim. Bakınız, özgürlük ve sorumluluk kavramları arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Tevekkül ne demektir? Sünnetullah nedir? Ömür ve ecel kavramları arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Devletimizin verdiği din kültürü ve ahlak bilgisi dersi kitabından faydalanarak ve benim kader ünitesiyle alakalı, yani birinci üniteyle alakalı videolarımı izleyerek bu soruları arkadaşlar düşünün, değerlendirin. Şimdi bazı üniteyle alakalı test sorularına birlikte bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize yanlış olanını soruyor. Özgürlük zorlama olmadan insanın kendi iradesine dayanarak karar vermesi ve buna göre davranmasıdır. Sorumluluk ise verdiği kararlardan sonra ortaya çıkacak durumların sonuçlarını üstlenmesidir. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür ve bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da sorumludur. Yani insanlar tercihlerinde özgür fakat bu tercihleri sonucunda ortaya çıkan durumlardan da sorumlu. Bakalım.
Sorumluluk ceza ya da ödül gerektirir. Arkadaşlar e, olabilir bu. İnsan akıllı ve irade e, sahibi bir varlıktır. Bu da olabilir. Yani burada ulaşılabilir. İnsan kötü davranışları kendi özgür iradesiyle yapmaz. Hayır arkadaşlar, yapar. Arkadaşlar insan tercih ettiği davranışlardan sorumludur. Evet, sorumludur. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, bir diğer sorumuz. Bakıyoruz arkadaşlar. Verilen metne göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesi arkadaşlar, Allah'ın sonsuz ve sınırsız iradesi hangisiydi? İrade bir şey yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Allah'ın iradesi külli irade. Peki insanın iradesine arkadaşlar cüz'i irade. Allah'ın iradesine arkadaşlar, Allah'ın iradesi arkadaşlar külli irade. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, devam edelim. Şimdi yukarıda verilen örnekte asıl vurgulanmak istenen nedir? Allah'ın canlılar için yarattığı bütün nimetlere verilen addır. Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava, yani kısaca maddi ve manevi bütün ihtiyaçlar bu kapsamda değerlendirilir. Arkadaşlar sizlerin de bildiği üzere irade, ömür, kaza değil, cevabımız rızıktır. Sevgili gençler. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir diğer sorumuz. Birazdan Ayetel Kürsi ile alakalı sorulara geçeceğiz. Bu arada insan ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Bakalım. Akıl insanı diğer canlılardan farklı kılar. Evet, akıl diğer canlılardan farklı kılar. Özgür seçimlerinden dolayı insan sorumlu olmaz. Hayır arkadaşlar. İnsan seçer ve bu seçimlerinden dolayı da sorumlu olur. Yaptıklarından dünyada ve ahirette sorumludur. Evet arkadaşlar, yalnız bir değil, bir ve iki değil, bir ve üç arkadaşlar cevabımız. Yalnız üç de değil, cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar yine bir soru, diğer bir sorumuz diyor ki Elif Sude'nin bu tavrı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgili açıklanabilir? Derslerine çok iyi çalışan, bakın derslerine çok iyi çalışan ve sınavlarda oldukça başarılı olan Elif Sude Fen Lisesi'ne gidebilecek misin diye soranlara Allah'ın izniyle, yani inşallah biiznillah diyor. Arkadaşlar Elif Sude'nin bu tavrı hangi kavramla arkadaşlar açıklanabilir? Tefekkür mü?
Hayır. Teessür mü? Hayır. Teşekkür mü? Hayır. Arkadaşlar tevekkül. Biliyorsunuz tevekkül önce çalışıp, emek verip, gayret edip daha sonra Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek arkadaşlar budur. Şimdi arkadaşlar diğer bir soruya geçiyorum arkadaşlar. Tahtayı temizleyelim. Evet arkadaşlar, Ayet el Kürsi ile alakalı. Şimdi bakıyoruz sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim. Diyor ki arkadaşlar yeni nesil bir soru. Bu arada bu soruları bakanlığın yayınlamış olduğu, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin sorularından arkadaşlar yararlanarak sizlerle paylaşıyoruz. Bakalım soruya. Ayetel Kürsi olarak bilinen ad, ayet Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Adını içinde geçen güç anlamına gelen kürsi kelimesinden almıştır. Genel olarak Allah'ın eşsiz güç ve kudretinden, sıfatlarından bahseder. Ayette geçen Allah'ın bazı sıfatları ve anlamları ise şu şekildedir. Arkadaşlar demiş ki Allah'ın sıfatlarıyla ilgili verilen tabloda yanlış eşleşmelerin düzelmesi için hangi işlemin yapılması gerekir? Arkadaşlar alimin yanına yazmış ki alimin yanında her şeyi bilen, kayyumun yanında arkadaşlar yazmış ki canlı ve diri olan, Semi'nin yanına yazmış ki her şeyi işiten ve duyan, Hay'ın yanına yazmış ki her şeyi yöneten, idare eden. İnceleyelim. Alimin yanında yazan her şeyi bilen doğru mu? Doğru. Kayyumun yanında yazan canlı ve diri olan demiş. Yanlış arkadaşlar. Bu hay olacak. Arkadaşlar hayın anlamı her zaman diri olan arkadaşlar, canlı ve diri olan. Semi her şeyi işiten ve duyan arkadaşlar, bu doğru. Hayın yanına yazmış ki her şeyi yöneten ve idare eden. Arkadaşlar bu yanlış. Bu da kayyum olacak. Kayyum her şeyi yöneten ve idare eden anlamındadır. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımızın doğru olması için kayyum ve hay kelimeleri yer değiştirmeleri lazım. Çünkü hay canlı ve diri olan demektir. Arkadaşlar kayyum ise her şeyi yöneten, idare eden anlamına gelir. Sevgili gençler, bir diğer sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi Ayetel Kürsi'de ele alınan konularda konularla ilgili değildir? Evet, videoyu durdurup siz de cevabı bulabilirsiniz. Sonra devam edersiniz arkadaşlar. Videoyu devam ettirirsiniz. Bakalım paragrafa. Arkadaşlar paragrafta Ayetel Kürsi'nin anlamını vermiş. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın onun katında şefaatte bulunacak kimdir? O kulların önlerindekilerini ve arkada, arkalarındakileri yaptıklarını ve yapacaklarını bilir.
Onlar onun ilminden kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere ve bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Sevgili gençler, bakın diyor ki Ayet-el Kürsi'de ele alınan konularla ilgili değildir. Yani aşağıda ayetleri bize vermiş. Hangisi diyor ki bununla ilgili değildir. Aya bakalım. De ki o Allah birdir. Allah samettir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Arkadaşlar tevhid inancından bahsediyor. Bakın Allah'ın birliği, Allah'ın denginin olmaması. A şıkkı var arkadaşlar. Yine Allah'ın Allah'tan başka hiçbir ilah olmaması Ayet-el Kürsi mealinde var. Arkadaşlar diyor ki de ki içinizdekini gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerdeki her şeyi, yerdeki her şeyi bilir. Allah her şeye arkadaşlar hakkıyla gücü yetendir. Arkadaşlar yine Allah'ın burada bilmesi arkadaşlar, kuşatması yine arkadaşlar. Bu da var arkadaşlar. Artı koyuyorum bu arada A ve B şıkkına. Arkadaşlar bakalım, göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Arkadaşlar yine gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. Yani Allah'a Allah'a Allah'ın yapabileceğidir arkadaşlar. Bu da yine diğer bir cümle, o yücedir, büyüktür. Yine arkadaşlar Allah'ın her şeye gücü yetmesiyle alakalı bu da var. D'ye yine de bir bakalım. Diyor ki şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlarına yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşün tutasınız diye size öğütlüyor. Arkadaşlar bu ayet Ayetel Kürsi'de geçen ele alınan konularla alakalı değil, farklı bir konu ele alınmış. Cevabımız D şıkkı sevgili gençler. Evet, D şıkkı cevap. Evet arkadaşlar. Ayetel Kürsi konusunun sonuna geldik. Birinci üniteyi tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde bu slaytı hazırlayanlardan Allah razı olsun, emeği geçenlerden diyoruz. Ve arkadaşlar birinci ünite ile ilgili izle, izlemediğiniz bir konu videosu varsa lütfen arkadaşlar onu da izleyelim. Kanala abone olmayı, arkadaşlar videoları beğenmeyi ve kafanıza bir soru takılırsa yorum yapmayı, sormayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda arkadaşlar inşallah zekat konusunu işleyeceğiz. Zekat ünitesine giriş yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.